Allah Nebisi sonsuz salat ve selam ona olsun. Büyük yolun yolcusu, o muhteşem yolun yolcusu. Büyük hadiselerle karşılaşmıştır. Ölmeden, vefat etmeden önce ölümü yaşamıştır. Hiçbir peygambere nasip olmayan makama yükselmiştir. Miraca, Allah'la veya Allah'ın nurunun tecellisiyle karşılaşmıştır. Yaratılmamış olanı, olacak olanı, gaybe ait bilgileri görmüştür, yaşamıştır. Ona bir işaret, bir teselli, bir rahmet olsun diye. Bugün Resulullah'ın yaşadıklarından bir kısmını sizinle paylaşmak istiyorum. Öyle diyor aleyhissalatü vesselam, müşahedesini anlatırken o insanı ürkütebilecek ama dikkatle dinleyin sonuna kadar. Çünkü alınması gereken o kadar büyük ibretler var ki bir defa değil bin kez düşünmek gerekir. Sonunda Cebrail'le görüşmesini anlatacağım ki hakikaten her Müslümanın düşünmesi ama biraz da ümitlenmesi gereken şeyler vardır. Öyle diyor bir ara aleyhissalatü vesselam, konuşurlarken ben diyor Allah'ın Resulü garip haller gördüm diyor. Garip halleri görür anlatırken birinci semada acayip hallerle karşılaştım diyor. Gördüm bazı insanlar vardı. Miracın birinci semasındayken bazı insanlar vardı. Yamalı elbiseler giyiyorlardı. Elbiseleri üzerlerinden dökülüyordu sanki. Yama vardı, halleri berbattı. Ben bu insanlara baktım. Fakir olan bu insanlara, yoksul olan bu insanlara baktım. Önlerinde yemek yoktu. Ot yiyorlardı, ot. Yere çökmüş böyle hayvanlar gibi ot yiyorlardı. Otları kemiriyorlardı. Hayret ettim onların haline. Döndüm ve yol arkadaşım Cebrail'e dedim ki, Cibril, kimdir bunlar dedim. Kimdir şu ot yiyen, üstleri başı eski püskü, yamalı olan şu adamlar, şu perişan adamlar kimdir Cebrail dedim. Muhammed, bunlar dedi zekatlarını vermeyenlerdir. Sadakalarını esirgeyenlerdir. Sadakayı fıtrını, zekatını esirgeyenlerdir, vermeyenlerdir. Onlardır dedi. Biraz sonra yürüdüm, başka bir grup gördüm. Mahşer aleminde olacak binlerce gruptan sembolik anlamda Resulullah bir kesit ileri sürmüştür. Sunmuştur bizlere ki şunun için bundan sonra dikkat ediniz hayatınıza. Vallahi siz sayılanlardan birinin içinde olacak, dönemeyeceksiniz. Size öyle bir şey çizilmiş ki kaçamayacaksınız. Kaçacağınız bir yer yok ki nerede nereye gideceksiniz? Kime sığınacak, kime kaçacaksınız? Ağaç ve tahta Tahtalar vardı, ağaç ve tahtalar. Bu ağaç ve tahtaları üst üste yığanlar vardı. Üst üste yığıyorlardı. Yeniden dökülüyordu, sonra bir daha üste yığılıyordu. Onların işi böyle. Sordum Cebrail'e, bunlar kimdir dedim. Dedi ki Muhammed, bunlar emanete hiyanet edenlerdir. Emanet, hayat bir emanet, çocuk bir emanet, görev bir emanet, mal, halkın malı bir emanet. Her şey bir emanet ama öğretmenlik bir emanet. Babalık bir emanet değil mi? Bütün emanetlere ihanet edenler Muhammed, onlar böyle tahta tahta taşımaya devam edecekler. Bir gün değil, 3 gün değil, 5 gün değil, bir asır değil, 10 asır değil, 1000 asır değil. Eğer Allah affetmiyorsa sonsuza kadar. Sonsuz ne demek biliyor musunuz? Rakamların sonu var mıdır acaba? İşte sonsuz öyle bir şey. Sonra insanlar gördüm. Bazı görevlilerin ellerinde demirden büyük makaslar vardı. Bazı insanların dudaklarını alıyorlardı, çekiyorlardı. Sonra dudaklarını makaslarla paramparça ediyorlardı. Ağızlarından kan ve irin boşalıyordu. Hayret ettim. Dedim ki Cibril, kimdir bunlar? Bunlar hangi günah işlemişlerdir ki? Onların dudakları makaslarla kesiliyor. Paramparça edilip atılıyor. Sonra yeniden dudak çıkıyor. Yeniden bir daha kesiyorlar. O kesilişin tümünün acısını birebir hissediyorlar. Sordum Cibril, kim bunlar? Bunlar hangi günah işlemişlerdir? Bunlar dedi Muhammed, boş konuşanlar, dedikodu edenler, iftira edenler insanlara. İnsanların ırz namuslarını, hayatlarını lekeleyenlerin dudaklarını ve dillerini böyle kesiyoruz biz burada işte. İşte onun cezası bu. Konuşmanın bir bedeli vardır. Konuşursun, küfredersin, söylersin, iftira atarsın, adamı alaşağı edersin, adamın hayatını zindan edersin. Ama bir bedeli vardır. Bedeli soran bir gün öyle soracak. Sonra yürüdüm diyor Resulullah. Miraç'ta kademe kademe görüyor. Bir yer gördüm diyor. İnsanlar gördüm, kendi vücutlarını dişliyorlar. Kendi vücutlarını yiyorlardı, koparıyorlardı. Etlerini koparıyorlardı. Kollarından, baldırlarından koparıyor yiyorlardı. Çiğ çiğ yiyorlardı. Hayret ettim bu insanların haline. Döndüm Cebrail'e dedim, kim bunlar Cebrail, kendi etlerini yiyen şu adamlar kimdir? Dedi ki Muhammed, başkalarının etini yiyenler, başkalarına dil uzatıp onlarla alay edenler var ya, onlar mahşer aleminde sonsuza kadar böyle azap görmeye devam edecekler. Bunun bedeli budur. Her günahın bir bedeli vardır, bir şekli vardır. Onun şekli de bunlar. Kıyamet, bunlar sonsuza kadar böyle affedilmezlerse şayet sonsuza kadar bu işkenceye, bu cezaya uğramaya devam edecekler.
Dikkat eder misiniz? Bütün anlatılanlar kul haklarıyla ilgili. Daha namaz kılmayanlar, şunu bunu yapanlar, zina edenler demedi, daha oraya gelmedi. Kişi haklarıyla ilgili şeyler. Dikkat ediyor musunuz? Dönüyordu. Resulullah diyordu ki, tırnakları bakırdan adamlar gördüm. Koca tırnakları vardı bakırdan. Ve bu insanlar bakırdan olan tırnaklarını vücutlarına saplıyorlardı. Onlara talimat verilmiş, böyle yapacaksınız. Başka türlü yapamazlardı ki tırnaklarını saplıyorlardı, vücutlarına çekiyorlardı. Paramparça ediyorlardı. Yüzlerine sürüyorlardı, vücutlarına tırnaklarını batırıyorlar. Vücutlarındaki sanki kemiklerini, etlerini kemiklerden sıyırıyorlardı. Hayret ettim. Cebrail, bunlar ne yaptılar ki? Böyle bir azapla karşı karşıyadırlar. Dedi ki Muhammed, bunlar arkadan konuşanlardı aleyhissalatü vesselam. Lekeleyenlerdir bunlar. Bunun bedelini ödüyorlar, karşılığını. Ya Rab, Ya Rab, Ya Rab. Azametine sığınıyoruz gecenin bu saatinde. Belki bu günahların tümünü hepimiz yapmışızdır Ya Rab. Ya Rabbi sen affetmezsen, sen vazgeçmezsen bizden. Ya Rabbi biz kime sığınacağız o günde, o çetin günde? Kim kimden kaçacak, kime sığınacak, hangi makam var gidebileceğimiz? Yüzümüz rüsvay olacak, kararacak, simsiyah yüzle kime gideceğiz ya Rabbi? Senden başka kime sığınacağız? Merhamet ve rahmet ya Rabbi. Sonra diyor insanları gördüm. Dudakları deve dudağı gibi sarkmış böyle. Eğiliyorlardı, yerde ateş vardı. Kor haline gelen ateş vardı. Dudaklarını sarkıtıyorlardı, ateşi alıyorlardı ve ateşliyorlardı. Dudakları yanıyordu, o etin kokusu hissediliyordu. Sordum, dedim ki Cibril ne yaptı bu adamlar ki ateş yiyorlar, böyle acayip bir azap görüyorlar. Muhammed dedi, onları biliyor musun kim? Kim onlar Cibril diye sordum. Onlar yetim malı yiyenlerdir dedi. Yetimin hakkını yiyenlerdir. Ateş yiyecekler, ateş. Vücutlarına ateş dolacak. Ya Rab, hiçbir yetimin, haksızca hiçbir kuruşu bize nasip etme ya Rabbi. Dünya getirecekse de bütün yolları kapat ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, nefsimiz azgındır bazen, biz haramı da isteriz. Ama azgınlaşmış olan nefsimize sen gem vur ya Rabbi. Sonra insanlar gördüm, karınları böyle şişmiş, odalar gibi. Koca koca apartman gibi diyor. Büyük evler gibi yani. Karınları olan adamları gördüm. Vücut küçük, karnı büyüktür. İçinde yılanlar dolaşıyordu. Yılanlar gördüm. Sordum Cebrail kim bunlar? Dedim ne yapmış bu adamlar? Böyle bir ceza görüyorlar. Dedi ki Muhammed, bunlar gördükleri her haramı yiyenlerdir. Helal haram Gelsin de sermaye olsun da, banka dolsun da, para girsin de, helal mi gelmiş, haram mı gelmiş hesabı yapmayanlardır. Zalimin yanında duranlardır Muhammed aleyhissalatü vesselam. Sonra neler gördü? Çok garip şeyler gördü. Çok kısa bir aradan sonra biz devam edeceğiz inşallah. Selamların en güzeliyle devam ediyordu. Resulullah gördüğü o aleme ait ürküten ama uyandıran, ürküten ama ders veren, ürküten ama insana zaman geçmeden dönebilme fırsatı tanıyan. Zaman geçtikten sonra bunları anlatmanın faydası yok. Belki diyeceksiniz ki hocam ürperiyoruz gecenin bu saatinde. Ürpermeyen kalpten Allah'a sığınırım. Korkmayan yürekten Allah'a sığınırım. Haramından dolayı pişman olmamış olan yürekten Allah'a sığınırım. Pişmanlık duyacaksınız. Hiçbirimiz günahsız değiliz ki bir kapı var, kapı. Allah'ın sonsuz kapısı var. Açık olan bütün kulları kapsayacak bir kapı vardır. Oradan girmek lazım. Temennayla, edeple girmek lazım. Edepsizce girenler giremez. Dışarı itilirler. Giremezler. Girseler göremezler. Rahmet bulamazlar ki. Dönüyordu Resulullah. Diyordu ki bir kavim gördüm. Mahşer alemi gibi. Cehennemin bir bölümünü anlatıyor. Kademe kademe, kısım kısım. Bir bölüm gördüm diyor Resul-i Ekrem. İnsanların önünde temiz bir et vardı. Temiz et, güzel kokan bir eti yiyeceklerine leş yiyorlardı, leş. İçinden kan akan, irin akan, pis kokularıyla bütün bir alemi kuşatmış olan bir eti alıp da sürekli o eti çiğneyen, ağızlarıyla yemeye çalışan, düşünün o halini, bütün vücudundan, her tarafından o et sıcacak, bağışlayın beni. Böyle bir kavim gördüm, merak ettim, dedim Cebrail, bunlar kim? Bunların günahları nedir? Bunlar ne yaptılar? Muhammed, onlar kim biliyor musun? Benzeri bir olayı daha görüyor Resul-i Ekrem. Diyor ki bir kuyu gördüm. Eğildim, sonsuz bir kuyu. O kadar büyüktü ki tabanını görmek mümkün değildi. Çırılçıplak üst üste uzanmış insanlar gördüm. Bir vaveyla koparıyorlardı. Öyle bir felaket, öyle bir hicran, öyle bir perişanlık vardı. Bir galeyan vardı, bir gürültü vardı, bir çığlık vardı. Anlatılması mümkün değil. Dedim kim bunlar Cebrail? Bunlar hangi günahı işlediler ki üst üste yığılmış, perişan, batak haldeler. Üstlerine pislik sini vermiş, ter içindeler. Çıkamıyorlar, tırmanamıyorlar. Çıkacaklar, mekan bulamıyorlar. Kim bunlar Cebrail diye sordum. Muhammed, temiz et dururken haram ete yönelenler. Bunlar zina edenlerdir. Senin ümmetinden ve başka ümmetlerden harama bulaşanlardır, zina edenlerdir.
Bu böyleydi. Anlatıyordu. Ölmeden önce dönebilelim diye. Ya sen dönmezsen gökten merdiven mi inecek sana? Sen kendin için özel vahiy mi bekliyorsun? Sana ey falanca kişi vazgeç günahtan diye illa rüya mı göreceksin? İlla sana kitap mı inecek? İnmiş kitap, sonsuz kitap, Kur'an, başka kitaba gerek mi var? Konuşuyor Kur'an'ın her ayeti. Anlayabilsen seninle Allah birebir konuşuyor. Yok anlamayacaksan Kur'an 1000 defa inse yeniden anlamayacaksın. İkaz ediyordu, sarsıyordu Muhammed aleyhissalatü vesselam. Sarsılmıştı çünkü Miraç'ta. Dönerken sarsıyordu. Zina edenlerin halini anlatırken. Bunlar böyle çekirge sürüsü gibi sağa sola gitmişler. Yalpa yapmışlar. Zina edenler bunlar diyordu. Bir melek gördüm, yüzü kas katı, hiç gülmüyordu ama hiç gülmüyordu. Yüzünde bir tebessüm dahi yoktu. Sordum, dedim ki Cebrail, kim bu melek? Hiç gülmüyor. Diğer meleklerde bir tebessüm var. Bunda tebessüm de yok. Nedir bu meleğin hali? Kim bu dedim. Dedi ki Muhammed, kim bu biliyor musun? Cehennemin baş meleğidir. Vallahi cehennem yaratıldığı günden bu yana bu melek hiç gülmemiştir. Nasıl gülebilsin ki? Yananların halini bir görseniz, vaveyla koparanların, feryat koparanların halini görseniz, o melek nasıl gülecek? Bütün bunlara müşahede ederken bir kadın vardı, iyi hatırlıyorum. Ölü yıkayan bir kadın Ankara'da. Bir gün beni telefonla aramıştı. Bir örnek sadece. Ben dedi yıllarca ölü yıkadım. Hocam dedi, ölü yıkadım, hiçbir gece uyuyamamışımdır. Niye diye merak ettim, niye sordum. Bütün bir gece onun ilk gecesini düşündüğümde uyuyamadım dedi. Bu sadece ölü yıkayan içinde. Ya o cehennem ahvalini gören bir melek nasıl gülümser? Cehennem zebanisi olan, cehennem görevlisi olan Malik nasıl gülümsesin ki? Sonra diyor ki Resul-i Ekrem, bazı insanlar gördüm. Üzerlerinde tasma vardı, tasma. Boyunlarında tasma vardı, halka halinde. Dikkat ettim, o halka dediğim şeyler hareket ediyordu. Bir baktım ki yılanlarmış meğer. Bütün boyunlarını sarmış, sarmalamış, bütün vücutlarını çembere almış. Sordum dedim Cebrail, bunların günahı neydi? Bunlar niye, yılanlar niye bunların boyunlarına bir tasma, bir halka, bir gerdanlık gibi, bir kolye gibi sarılmış? Bunlar Muhammed zekatını vermeyenler, mallarının zekatını esirgiyenlerdir. Zekatları, ödemedikleri zekat ve malları işte böyle halka olmuş, yılan olmuş, boyunlarına sarılmış. Allah dedi ki sen malından kopamadın mı? İşte malın, al onunla beraber ebediyen böyle yaşamaya devam et.
Sarsılıyordu peygamber. Dönünce onun için bir rivayet öyle diyor. Resulullah Miraç'tan indikten sonra çok fazla gülümsememiştir. Çok ilginçtir bu. Görüyordu, müşahede ediyordu, yaşıyordu. Şu kumda, patikalarda yürüyen peygamber. Şu kasvasında Mekke'den Medine'ye giden o peygamber, ol nebi sarsıyordu, sarsılıyordu ve sarsıyordu. Cebrail dahi sarsılıyordu. Sonra insanlar gördüm bayraklarında, sırtlarında bayrak vardı. Sırtlarına yapıştırılmış, giriştirilmiş, iliştirilmiş bayraklar vardı işaret anlamında. Kim bunlar diye sordum Cebrail. Sırtlarına bayrak gömülmüş olan bu adamlar Muhammed diyordu. Bunlar ahdi bozanlardır. Verdikleri sözde durmayanlar. İnsanlara verdikleri ahdi bozanlardır. Allah'a verdikleri ahdi bozanlardır. Allah ruhlar alemini yarattığında Elestu bi rabbikum, ben sizin Rabbiniz değil miyim diye sorduğunda bela demişlerdi, demiştik ya hepimiz. Ya Rabbi sen bizim Rabbimizsin dedik. Sonra dünyaya geldik, aldandık birdenbire. Kendimizi kaybettik. Ne olduk? Delisi olduk. Dünyayı gördük, harama daldık. Helali unuttuk. Başkasının hakkını yedik. Kendi hakkımıza razı olmadık. Tükettik, yedik. Bundan dolayı zannettik ki Allah sormayacak. Tam aksine bir gün bir sorgu soran soracak. Sarsıp soracak. O sarsmadan önce sarsmış olan şu Muhammed Aleyhisselam'ın sözüne itibarının de bir dönüş yapın. Dönebilecekken bari. Sonra başka bir kavim gördüm. Onların da dudaklarına çember atılıyordu, kesiliyordu. Ya bunlar kim şu dudakları kesinler? Senin ümmetinin hatipleridir dedi. Ya Rab, sığınırız sana. Onlar dedi, iyiliği emrederler, kendileri yapmazlar. İyi ol derler, yalan yaparlar. İşte onlardır dedi, o dudaklar kesilecek. O yalan dudaklar. Azametine sığınırız ya Rabbi, kibriyana, büyüklüğüne, ismi azamına sığınırız ya Rabbi. Böyle şeylere muhatap olmuş olmaktan sana sığınırız. Sen iç alemleri biliyorsun ya Rabbi. Şahitsin insanların iç alemine. Onlar makaslarla kesiliyorlardı bir kısmının. Sordum ama bu makaslar ateşten makaslardı. Ateşten makas dudaklarını kesiyor. Cebrail kim bunlar dedim. Bunlar insanları gammazlayan yalancılardır dedi. Onların dudakları ateş ile terbiye ediliyor. O dudaklar ve o diller. İnsanlar gördüm geçiyorlardı. Yüzü simsiyah. Kömür gibiydi. Hiçbir beyazlık yok yüzlerinde. Hiçbir nur olmaz insanda. Bir beyazlık, simsiyah yüzleri vardı. Sordum kim bu? Ya ey Cebrail, kim bu yüzleri simsiyah olan adamlar? Muhammed, bunlar gayrimeşru yaşayanlar. Bakın kademe kademe bir zina eden grubu görüyor. Nasıl görüyor? Leş yiyor, leş.
Temiz et varken haram et yiyor. Temiz et eşinin eti. Erkeğin kadına, kadının erkeğe değişmiyor o. İnsan bir et parçası değil mi netice itibariyle? Onu öyle simgeliyor. Temiz dururken kokuşmuş olanı yiyor. Başka bir grubu gösteriyor yine zina edenleri, yüzleri simsiyah. İnsanlara yalan söylediler. Gayrimeşru nikahsız yaşadılar çünkü. Sonra insanlar gördüm. Havada asılıydılar. Sağa sola gidiyorlardı. Dikkat ettim. Ağız ve burunlarından ateş çıkıyordu. Allah muhafaza etsin. Hani vel iyazu billah deriz ya, ya Rabbi sana sığındık ya Rabbi bütün bunlardan diye. Bunlardan biri olmamak için sana sığındık. Sordum kim Cebrail bu eli yüzü yananlar, ateş çıkanlar, iki yüzlü olanlar. Allah Nebisi aleyhissalatu vesselam dönüyordu. Miraç'tan dönüyordu. Öyle bir dönüşle dönüyordu ki hiç unutmayacak, unutturmayacak. 1400 küsur senedir işte unutmadık, unutturmadık. Bir gördüm diyor. Bazı insanları gördüm, vücutları çıplaktı. Yerden buldukları bazı bezlerle vücutlarını örtmeye çalışıyorlardı, gayret ediyorlardı. Yarım yamalak bir örtüyle örtünüyorlardı. Örtü onların bütün vücudunu sarmıyor. Bir tarafları kapanıyorsa öteki tarafları çıkıyordu. Sonra onları gördüm, ot yiyorlardı, diken yiyorlardı, diken. Yedikleri dikenler bütün ağzını parçalıyordu. Şu develerin yediği dikene benzer. Ama Allah devenin dudağını yaratırken dikeni efele yanzurune ilel ibili keyfe hulikat. Kur'an söylüyor. Deveye bakmıyorlar mı? Nasıl yarattım onu? Çölde ot yiyor diye. Onun iki dudağını yarık yarattım. Otu yiyebilsin, dikeni yiyebilsin. Ama sen diken yiyemezsin ki. Seni öyle yaratmadı ki. Yememen gerekiyor. Yersen şayet bu işkenceye dönüşür. Öyle diyordu Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam. Onları gördüm, vücutları çırılçıplaktı böyle. Bir şeylerle örtmeye gayret ediyorlardı. Kuru diken yiyorlardı, kuru diken. Sonra taşları emiyorlardı su niyetiyle. Taş emilirse su çıkar mı? Çaresiz kalan ne emecek başka? Kim bunlar dedim. Cebrail bunlar kim? Bunlar dedi sadakalarını, mallarının hakkını vermeyenler, haram kazananlardır. Bir insan gördüm, bir yerden çıkıyor ama giremiyor. Bir deliğe girmeye çalışıyor. Delik küçük, sığmıyor, zorluyor. Başı girecek, parmağı giremez, parmağı. Ona diyorlar buradan gireceksin.
Oradan çıkıyor sanki, oraya giremiyor. Nasıl girecek o taşın içinden? Nasıl kaybolacak içinde? Sordum, kim bu Cebrail dedim. Kim bu adam dedim. Bunlar dedi, söylediği sözden cayanlar, insanları kandıranlardır. Sarsılıyordu Resul. Hiçbir güzel bir manzara görmedi. Elbet güzel manzara gördü dönerken. Bir ara diyor melekler gördüm. İnsanlar, bir karaltı gördüm. Sadece ayaktalardı. Sayısız insan sadece ayakta durmuşlardı. Sordum Cebrail, bu sonsuz kalabalık ne? Hepsi aynı surete, aynı simada. Dedi ki bunlar var ya, ya Resul, bunlar melekler. Ne yapıyorlar Cebrail dedim. Dedi ki dünya, kainat yaratıldığı günden bu yana bunlar kıyamdalar. Ayaktalar. Namaz kılarken ki ayakta duruşumuzu simgeliyor. Sonra yürüdüm, bir kalabalık daha gördüm. Sayısız, sınırsız, hesapsız, adetsiz. Saf saf durmuşlar böyle. Saf saf, saf saf. Biliyorsunuz ki saf yapmak sadece Hazreti Muhammed ümmetinin özelliğidir. Hiçbir dinin mensuplarında saf durmak yoktur. Resulullah'ın sadece Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ümmetine mahsus bir özelliktir. Resulullah'ın bütün özellikleri sayılırken ümmetin özellikleri. Hazreti Peygamber soruyordu, şu rüku edenler kimler? Rükuda durmuşlar. Hiç hareket etmiyorlar. Sayısız insan, karaltı. Dedi ki Cebrail, bunlar melekler ya Muhammed. Bunlar kainat yaratıldı yandan bugüne sadece rüku ederler. Sellim, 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 sellim. Ya Rab, Ya Rab, merhamet, merhamet, merhamet derler. Bir grup gördüm, sonsuz, sayısız. Sadece secde etmekteler. Eğilmişler Allah'a. Rakamlarla ifade edilemez, yerdeki kum tanesiyle ifade edemezsin işte rakamları. Kim bunlar dedim Cebrail. Bunlar Muhammed meleklerdir, secde halindeler. Kainat yaratıldığından bugüne.